Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün biberlerimiz için çok faydalı olan bir gübreyle geldim. O gübreyi de sizlerle paylaşmak için bu videoyu başlattım arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Daha önce yapmış olduğum bakımların faydasını gördüm. Bakın arkadaşlar. Ben biberlerimi terasta büyütüyorum. Küçücük şöyle bir alanın içerisinde. Merak eden arkadaşlar var toprakta mı diye. Burası bahçe falan değil arkadaşlar. Bakın şöyle. Teras burası. Terasta bir şöyle yer yaptım. Onun içerisine toprak katarak biberlerimi burada yetiştiriyorum. Az da olsa organik ürünler tüketmeye dikkat ediyoruz. Çünkü yetiştirmiş olduğum bu biberlerimde arkadaşlar hiç suni gübreler kullanmıyorum. Hepsi organik ve doğal kürlerle beslemeye çalışıyorum. O yüzden de çok tadı güzel oluyor. Bakın şurada da iki tane çıkmış. Şöyle. Şu an güneş. Şöyle de göstereyim. Çok da güzel görünüyorlar arkadaşlar. Hemen sizleri fazla bekletmeden gübreme geçiyorum. Şöyle burada da bir aparatım var. Yine karıştırma işlemi yapacağım. Bu görmüş olduğunuz gübre arkadaşlar, bu da doğal organik gübre. Şöyle solucan gübresi. Bunu satın aldım. İçerisinde herhangi bir suni gübre yok. Tamamen doğal solucan gübresi. Şöyle biberlerimin kök kısmına birer avuç kadar şöyle döküp geçeceğim. Daha önce de hayvan gübresi uygulamıştım. Şimdi bunun ikisi birleşince yakmaz mı diye soran arkadaşlar olacak muhtemelen. Ben 3 gün boyunca üst üste gelip sulama yapacağım. O yüzden yanmayacak. Bir de toprağa çok güzel bir çapalama yaparak karıştıracağım arkadaşlar. O karıştırmada herhangi bir yanma gibi durum olmayacak. Bu saatlerde hiç video çekmezdim ama çok güneş, işim var maalesef. Bu saatte çekmek zorundayım çünkü bayram arifesindeyiz. Hem video hem de temizlik geçtiriyorum. Böyle hepsine karıştırdım. Şimdi çapalamayı da göstereceğim. Bir de su verip videomu bitireceğim arkadaşlar.
Çapalamayı şöyle oldukça derine gömebilirsiniz. Karıştırarak toprağa. Gübrenizi ne kadar derinlere salarsanız o kadar faydasını göreceksiniz solucan gübresinin. Yaklaşık 1-2 hafta sonra daha verimli biberler elde edeceksiniz. Bütün sebzelerinize, hatta çiçeklerinize de bu kürü uygulayabilirsiniz. Ben çünkü çiçeklerime de uygulayacağım. Biliyorsunuz ben çiçek videosu da sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Şöyle semizotum da burada baya bir büyümüş. Onu da bugün sulama yaptıktan sonra akşam üzeri koparacağım. Çünkü biberlerimin büyümesine engel oluyor. Engel olmaması için çekip atacağım. Şu karpuzu da çekip atmayı düşünüyorum ama kıyamıyorum arkadaşlar. Karpuz vereceğini bilmiyorum. Verir mi vermez mi? Bunu beklemeden, görmeden bilemem. Bu şekil hepsini bakın iyice toprağın derinliklerine gömüyorum. Burası teras olduğu için koku yapmaz mı diye soranız da olacak. Terasta olduğum için koku yapmayacaktır. Şöyle yabani otlardan da kurtaralım. Ben çay fosası döküyorum arkadaşlar. Eğer ki böyle bahçede falan yetiştiriyorsanız çay fosalarınızı atmayın. Sebzelerinizin kök kısımlarına dökün. Ne kadar faydalı olduğunu göreceksiniz. Bir yandan çapa, elime de kaktüsün dikenini batırdım. Bir yandan da bakımını yapıp geçiyorum. Hayvan gübresinde çok yabani otlar çıkıyor. Bunları sık sık temizlemezsek bunlar bir süre sonra tamamen toprağımızı saracak ve bitkilerimizin verimsiz olmasını sağlayacak arkadaşlar. Bakın. Bunlar yabani ot. Böyle küçük olmasına bakmayın. 1-2 hafta içinde kocaman oluyorlar.
Ben bir güzel çapamı yaptım. Toprağın derinliklerine saldım gübreyi. Şimdi hemen sulamamı yapıyorum. Videomu bitiriyorum. Suyu alıp geliyorum arkadaşlar. Ben şöyle suyumu aldım geldim. Yine sulamamı şöyle çember şeklinde yapıyorum ki vermiş olduğum solucan gübresi kök kısımlarından başka taraflara yayılmasın. Sadece faydasını biberlerimiz görsün. Şöyle bolca sulayalım. Güzel bir şekilde sularını alsınlar. Domatesime gübre vermeyi unuttum. Ona da birazdan vereceğim arkadaşlar. Videoyu kapattıktan sonra. Ben biberlere odaklandığım için domatesi es geçtim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü biberlerim için uyguladığım gübre solucan gübresiydi. Sizler de rahatlıkla satın alıp biberlerinize, zepselerinize uygulayabilirsiniz. Her türlü sebze ve meyvelerinize, çiçeklerinize uygun bir gübre. Dediğim gibi organik bir gübre arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla verin. Çapa yapın, sulayın. Ondan sonra 3 gün boyunca sulamaya devam edin. Bakın bitkileriniz nasıl bir güzel şekilde coşuyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yazın, beğeni bırakın. Hoşça kalın arkadaşlar.